Siyasi partimi ayrımı yapmaksızın nasıl vatandaşımıza hizmet ediyorsak, aynı şekilde makamlarla da diyalog kurarak, ama şehirlerin valilikleriyle, ama parti ayrımı yapmaksızın diğer partiden seçilmiş milletin iradesiyle göreve gelmiş, sonsuz saygı duyduğumuz diğer siyasi parti mensubu belediye başkanlarıyla. Allah aşkına parti nedir ki? İktidar olmak nedir ki? İktidar kim? Millet. Milletin iktidarı, milletin sahip olduğu bir makamı ziyaret edeceğiz. Mustafa Bozbey dostum da emanetçi, ben de emanetçiyim. Görevim halkın onayıyla başlar, halkın onayıyla biter. Buna başka türlü müdahale etmek isteyen akıl, habire demokrasinin şamarını yiyor ama aklı başına gelmiyor. Sevgili, sevgili hemşerilerim, sevgili dostlarım, bakın daha bir hafta önce, daha bir hafta önce, on gün önce İmralı'dan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne açılım yapan akıl, bugün Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanını gözaltına alıyor. İstanbul Esenyurt'ta bu kişi bir ilim insanıdır. Bu kişi felsefe mezunu, Hacettepe Üniversitesi'nde bitirmiş. Bu ülkenin üniversitelerinde profesör olmuş. Bu ülkenin üniversitelerinde rektörlük yapmış, dekanlık yapmış ve farklı görevlerde bulunmuş. Van'dan başlayıp Hakkari'ye, sonra Ankara'ya, ta Isparta'ya, Mersin'e kadar, hatta Şanlıurfa'ya kadar, İstanbul'a kadar farklı üniversitelerde görev yapmış bir insanımız, vatandaşımız gözaltına alıyor. Bu iktidarın kurnazlıklarından bıktık kardeşim. Bu iktidarın kurnazlıklarından koltuğa, milletin emanet ettiği koltuğa müdahale etmelerinden bıktık. Bakın, bu kurnazlığa gerek yok. Bunu yapmayın. Bu doğru değil. Bu yanlış. Bu şekilde sabahın altısında, sabahın altısında bir belediye başkanını, bir bilim insanını evinden alıp götürmenin ayıp olduğunu, hukuka aykırı olduğunu herkes bilir. Ya belediye başkanı zaten saat dokuzda mesaisine gidecek. Yok, algı yaratacaklar.
Yargıyı siyasetin ayarı için kullanan aklın bu ülkede artık iktidarı bırakma vakti gelmiştir. Bu kadar net. Bu kadar net. Çünkü bunu ancak kim yapar biliyor musunuz? Bunu ancak, bunu ancak milletten uzaklaşan akıl yapar. Milletin arasında olmayan akıl yapar. Çünkü o akıl hala milleti zengin zannediyor ama değil, millet yoksullaştı. Milleti fakirleştirdiniz. Fakirliği, yoksulluğu unutturmak için böyle, böyle algı operasyonları yazıktır, günahtır. Bu memleketin demokrasisine, bakın dün atamızın bize emaneti Cumhuriyet'in yıl dönümünü kutladık. yüz bir yıl önce Atatürk ne dedi biliyor musunuz? Bu ülkeye eşitlik, adalet, eşitlik, adalet ve demokrasi vaat ediyorum dedi. Siz ise yüz bir yıl sonra eşitliği de, adaleti de, demokrasiyi de bertaraf etmeye çalışıyorsunuz. Moloz yığınına döndürdüğünüz bu atmosferi işte temizleyecek kadrolar burada. Hep beraber bunu yapacağız, hep beraber. Hep beraber. Bize bu tarz usulsüz, hukuksuz tutum ve tavırlarla hareket edenler bir adım geri atacağımızı düşünüyorlarsa bizim derdimiz makam mevki değil. Bu memleket insanları iyi olsun, o iyi olana kadar nasıl alın terimizle beraber terimizin son damlasına kadar çalışacağımızı burada bu kadim şehir Osmanlı başkenti Bursa'dan söz veriyorum. Son damlasına kadar çalışacağız. Son damlasına kadar çalışacağız. Dolayısıyla, dolayısıyla sevgili hemşehrilerim, memleketimizin iyi olması için çok çalışmamız lazım. Bu memleketin iyi olması için huzura ihtiyacı var, adalete, vicdana, demokrasiye ihtiyacı var. Bu memleketi Türk, Kürt diye ayırmaya çalışanların karşısında şöyle duruyoruz biz. Bu milletin seksen altı milyon insanı var ya, seksen altı milyon insanı bu memleketin eşit hissedarı sevgili dostlarım, eşit hissedarı. Etnik kökenine bakmaksızın, inancına bakmaksızın, hakkını, hukukunu korumak da bizim gibi yöneticilerin boynunun borcudur. Onun için olanı biteni, Türk'ü de, Kürd'ü de, Laz'ı da, Çerkez'i de, Boşnağı da herkes görüyor. Herkes görüyor, herkes bunların puanını verecek. Bu duygularla, bu duygularla
Türkiye'nin umudu İmamoğlu!
Türkiye'nin umudu İmamoğlu.
Bu duygularla, bu duygularla Bursa'dayız. Bursa'dayız. Her sabaha bizi bir krizle uyandırma çabasındalar. Ta iki bin on dokuzdan bu yana bunu yapıyorlar. Her sabaha başka bir problem, başka bir sıkıntı doğurarak yüzlerce müfettiş, yüzlerce teftiş, uydurma davalar, uydurma hakaretler, uydurma ithamlar, siyasetten uzaklaştırma çabaları, açılan mahkemeler, hiçbirisi, hiçbirisi bizi yıldıramaz. Niye biliyor musunuz? Bizim arkamızda siz varsınız, siz, siz varsınız. Siz milletimiz var, onun farkında değiller. Biz,
Başkan Ekrem, Başkan Ekrem, Başkan.
biz Yaradan'a sığınıyoruz. Yaradan'a sığınıyoruz. Bir de milletimizin o ferasetine, bilgeliğine, aklına güveniyoruz. Allah bizi size utandırmasın, mahcup etmesin. Mustafa Bozbey Başkanımıza çok üstün başarılar diliyorum. Omuz omuza, hatamız varsa birbirimizin hatasını düzelteceğiz. Eksiğimiz varsa birbirimizin eksiğini tamamlayacağız. Çünkü biz size mahcup olmamak için karar vermiş, and içmiş, vatansever, cumhuriyetçi, Atatürkçü belediye başkanlarıyız. İşte bu kadar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Kuzum gel, gel, gel. Gel, gel, gel.